Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ev videosu atmıştık. Videolarımıza görebilirsiniz. Ev videosuna çok güzel talep geldi. İzlenme çok güzel. Teşekkür ederiz. Şimdi bu videoda da o ev videosuna gelen sorulara istinaden işte ne kadar harcadınız, nereye ne yaptınız gibi sorular geldi. Kaç para harcadınız diye. O videoda çok kısa değinmiştim. Ben bu videoda böyle size bu evde neler yaptık. İstanbul'dan geldik. Müstakil köy evi aldık ama biz buraya tadilat için masraf ettik. Nereye ne kadar harcadık ondan bahsedeceğim. Böyle girişten bahsedeyim. Burası çok kötüydü. Demir boyası aldım buraya, siyah. Burayı böyle güzelce boyadım. Yani birazcık şık dursun diye boyadım. Evin dışını pek çok insan söylemiş. Dışı da gösterir misin İmran? Evin dış cephesi kötü ama biz burayı hani daha sonra dış cephe yaptıracağımız için hiçbir şey yapmadık. Ne boyadık ne de başka bir şey yaptık. Çünkü komple dış cephe yapılacak buraya. Yani onu biz sonraki aşamalara bıraktık. Zaten onu da yaparsak sizle paylaşırız. Şu an dışı kötü. O yüzden buraya bir şey yapmadık. Ya biz zaten içinde yaşayacağız. O yüzden çok da dışına önem vermedik. Buraya ne yaptık? Yerler çok kötüydü. Komple toprak, balçık, işte ağaçlar vardı.
Yosunlanmalar vardı.
Evet. Ne yaptık? Bu çok güzel buraya şap attırdım ustalara. Ha, girişten başladı şap. Buradan girişten başladı. Bakın burada bahçeye kadar şap attırdım dümdüz. Ya bunun bir maliyeti yok. Bir kumdu, bir çimentoydu. Hemen yani ustalar biliyor işi zaten. Bir günlük iş. Bir tek sulama işi varmış. Onlar bana sulanacak demedi. Biz burayı yaptık. Kapıyı kapattık. Ben bastım gittim İstanbul'a. İşte çatlama matlama bir şeyler oldu. Çok da sağlam olmadı ama daha sonrasında işte üstüne şey yaptım. Çimentoyu böyle suyla karıştırıp bir ince bir mayasını yaptım.
İnce bir şap.
Onu döktüm. Ondan sonra birazcık toparladı yer. Yoksa toz toprak kalkıyordu. Arkadaşlar bir de şöyle burayı da gösterir misin? Biz burayı aldığımızda burası tuvaletti. Yani burayı tuvalet olarak kullanıyorlardı. Ben dedim ki ya buraya nasıl, hani biz İstanbul'dan geldik ya, bize çok şey geldi. Evin içinde tuvalet aradık, tuvalet yok. Burası nasıl dedim tuvalet olarak kullanıyorsunuz? Gece ben erkek halimi korkarım. Buraya böyle şey yaptık. İşte depo, ardiye gibi bir şey yaptık. Bu yatak yanlış aldık yataştan, pandemi zamanında hiç kullanmadığımız halde iade almadılar. Buraya koyduk bunu. İşte ocak mocak ıvır zıvır işte buraya koydum.
Fazla eşyamızı koyduk.
Altını da kapattım. Bir tane tahta plak koydum, altını kapattım hani bir şey olur diye. Tuvalet ya sonuçta ama koku moku hiçbir şey çıkmıyor. Burası böyle kaldı. Belki ileride değerlendiririz, belki başka bir şey yaparız.
Yani şu an orayı öyle yaptık.
Ya da ne yapılabilir diye sizden fikirler de alabiliriz. Yani ekstra bir düşünceniz varsa orayla alakalı olabilir.
Ya bizim şu an aklımızda bir şey.
Belki bir fikir veren olur farklı.
Evet. Bizim aklımızda çok bir şey yok. Böyle depo gibi yaptık burayı. Arkadaşlar bahçe ufak ama ya abi bizim İstanbul'da hiç bahçe olayımız yoktu ya. O yüzden bize iyi yani. Bizim için güzel. Yorumlarda geliyor ufacık mufacık. Arkadaşlar kötü yorum geliyor. Kötü yorum geliyor. Biz <laughs> abi niye kötü yorum geliyor anlamadım ki ya. Biz samimi bir şekilde içeri atıyoruz. Yok bahçede ufacık bahçeymiş. Yok 4 duvarmış. 4 metrekare evin içinde ne yapacaksın? Gibi biz görmüyorsunuz belki yorumları da ben çok yorum siliyorum yani. Daha sonrasında burası yoktu. Ya burası yoktu, bu duvar yoktu. Komple. Buraya böyle kolonlu duvar atıldı. Ya ben biraz daha yüksek olsun istedim. Çünkü burada böyle klişedir. Herkesin bahçesini duvarlar kapatıyor. Biz de buna uyum sağlamak istedik. Buraya duvar yaptırdık. Buraya kaç para verdim? Bu duvar 10 bin lira. 10 bin lira verdim. 2 bin lira falan işçilik aldı. 12 bin lira ama o zaman çok verdik. Meğer ki 2500 lira yapılıyormuş. Ben bilmiyordum ki evi alırken.
Maalesef kazıklandık oradan.
Bir tek burada ben duvarda kazıklandım.
Evet.
O hani o bir tek orada gol yedik. Yoksa bu çimentoda falan filan hiç gol yemedim. Uyguna geldi.
Bir de arkadaşlar duvarların olması biraz kapalı gibi görünse de hani basık ve yani manzarasız gibi görünse de aslında burada avantaj, çünkü biliyorsunuz daha önceden videolarımızda paylaştık. Merak uyandıran durumlar oluyor. Bakanlar, edenler, görenler. Hani burada kapalı bir şekilde etrafı ama zaten rahat bir şekilde dolaşıldığı için küçük değil. O yüzden duvarla çevrili olması daha iyi.
Arkadaşlar bakın şuradaki şu olay hayat kurtarıyor. Yani şu sürgü, biz bunu bilmiyorduk yıldan değil mi evi aldığımızda?
Hı hı.
Ya
Ya bilmiyorduk değil, fark etmemiştik.
herkes eve giriyordu. Teyzeler eve giriyordu. Yani şimdi bu tarafta çekelim orası.
Hı hı.
O sürgüyü bilmiyoruz. Günde 2 kişi geliyordu. Biz inşaat zamanında zaten herkes giriyordu çıkıyordu yol geçen ana. Burayı çok benimsemişler. Önceki oturanlar çok sıcakkanlıymış ama biz İstanbul'dan geldik. Biz binada oturduk. Biz hani hiç kültürümüz duymuyor. Biz Karadenizliyiz. Onlar hani Egeli. Beya meya. Biz ilk defa ben Beya'yı burada duydum. Sen duydun mu?
<laughs> Hayır.
Buraya şey yaptık. Ya internetten Trendyol'dan aldım. 2 kilo çim aldım. Bir haftada çıktı bunlar. Ondan sonrasında sulama sistemi vardı.
Sulama sistemini göstereyim. Bunu da kendim yaptım. Buradan hortumu buradan saklayarak böyle buradan çektim. Burada zaman ayarı var. Böyle bir sulama var. Bu geceleri çalışıyor. Gece 12 gibi burayı suluyor. 10 dakika. Her gün gece 12'de bu şekilde suluyor. Zaten ne kadar gür de arkadaşlar biz bunu nasıl keseceğiz onu bilmiyorum ya. Hani varsa bir yolu. Çünkü çim biçme makinemiz yok. Hani bir fikrimiz de yok.
Yani çim biçme makinesi haricinde neyle yapabiliriz?
Biz pratik olarak bunları nasıl keseriz? Ya bilen varsa yoruma yazar mı ya? Bunu bildiğin bu uzadıkça uzuyor ve kesemiyoruz yani. Arkadaşlar bir de aklınızda olsun. Çatıda şey var. Güneş enerjisi suyu ısıtıyor. Yani o
Ha evet, aslında biz nasıl yani duşta vesaire evde sıcak suyu nasıl kullanıyoruz diye bahsetmedik. Ondan biraz bahsedebiliriz, haklısın.
bir de burada böyle bir sürgü olayı var. Çok güzel.
Aslında baktığımızda burası bile bir oda gibi ya.
Kapatıyorsun. Ya yapmışlar işte kömür dairesi, kazan dairesi mi yapmışlar?
Evet.
Bakın güneş enerji paneline ben hidrofor taktım. Bunun sayesinde sıcak su tazikli geliyor banyoya. Yoksa diğer türlü yok. Burada bunu kullanmıyorlar ama bu olmadan bir anlamı yok ki, yıkanamazsın. Tazik yok, bir şey yok. Sıcak suyu ayarlayamıyorsun. Soğuk geliyor. Bir anda bir mutfaktan biri suyu açıyor, sıcak geliyor.
Hı hı.
Bununla kafan rahat. Hidrofor şart. Yani burada bunu taktım. Daha sonrasında burada çok bir şey yapmadık yani. Şurayı mutfakla şey yapın diye çok yorum geldi. Neydi? Yıldan bir kişi yazmıştı ya. Mutfakta ne yapayım?
Yani yerden sürgülü bir kapı dediler. Direkt bahçeye açılsın boydan.
Boydan. Bak, evet.
Evet, yerden tavana kadar sürgülü kapı
O proje kafama yattı, onu yaparım. Videoda bakınca anlayacaksınız, burası giriş buradan ama burada böyle boydan bir kapı olsa ya da işte sürgülü bir şey olsa.
gerçekten avantajlı olabilir.
Tabii düz ayak olsa bizim için de daha iyi olur. Onu yaparız.
Mutfak da genişler. Yani şu ortaya mesela masa koyulabilir.
Ya bir fikir, şimdi fikir farklı fikir.
Bir şey olur.
Hani fikir, herkes fikrini sunabilir. Biz böyle yaşıyoruz ama bak mesela o fikir çok iyiydi gelen yorum. Benim aklıma oturdu, buraya çok güzel olur. Bu kapıyı boyadım aynı. Bu da çok çirkindi. Kapıyı boyadık.
Arkadaşlar şimdi burada ne yaptık? Burada şeyi değinelim. Kapılara, bu kapıları boyadık. Bu kapılar daha önce de çok kötüydü. Kahverengi köy kapısı. Burada cam var. Biz ne yaptık bunu? Ben internetten Amerikan kapı boyası aldım.
Mat beyaz.
Mat beyaz Amerikan kapı boyası aldım. Ya 3 kat, 4 kat, kaç kat boyadık biz bunu? 5-6 kat boyadık, tutmuyor.
Hı hı.
Renk kahverengiydi ya.
Kulplarını da.
Bunları söktük. Üşenmedik arkadaşlar. Üşenmeyin, çok kolay. YouTube'da videolar var. Kulpları söktük. Kulpun güzelliğine bak. Öncesini görsen sarı bir şeydi. Bir rengi mengi gitmişti. Söktüm. Mat siyahla boyadım. Sprey boyayla boyadım onları. Çok güzel oldu. Daha sonrasında işte
Avizelerin üzerleri.
şunları falan taktırdım. Tavan zaten şey. Arkadaşlar komple duvarlar çok kötüydü ya. Saten alçı. Saten alçı yapıldı. En çok zaten burada ustaları en çok uğraştıran, ben de yardım ettim ama saten alçı çok uğraştırıyor. Bu saten alçıyla çok uğraştılar.
Evet, bunları yapan ustalara selam olsun.
Sağ olsunlar.
Mesut ve Atilla sağ olsunlar.
Tabii bir hafta 9 gün uğraştık burada 3 kişi. Ya ben çok bir şey yapmadım. Onlara yemek memek verdim falan. Çay may verdim ama onlar bayağı uğraştı. Buraları, tavanları komple sıvadılar. Buraları komple sıvadılar dümdüz. Dümdüz yaptılar. Şuna ne diyorlar? Perdelik mi diyorlar? İşte bunlardan taktılar odalara.
Alçıpan mı?
Ya öyle bir şey ya, ben de bilmiyorum. İşte bunu kendimiz yaptık şunu. Depodan çıktı. Bu 5 parçaydı. Biz bunu böyle, ben bunu böldüm. İşte parçaladım komple. Bunu Domestos'ta beklettik. Bunun rengi sarıydı. Şu an çok güzel, parlak. Bunları da gene ben parçalayarak sprey boyayla mat siyah boyadım. Şu an baktığın zaman ne kadar şık duruyor değil mi Yıldan?
Evet.
Ya bir şeyleri illaki satın alacağım diye bir şey yok. Elinizden geliyorsa arkadaşlar bunu çok güzel yapabilirsiniz. Masraf etmenize gerek yok. Ya gördüğünüz gibi ev, bir de burada klima şart. Burada ya nem yok ama İstanbul gibi değil. Ya burası hep sıcak. Dışarıyı gördünüz yani videoda. Burası hep sıcak.
Yani Eylül'ün sonuna yaklaştık. 30 derece şu an.
30 derece yağmur yok. Hep sıcak, hep sıcak, hep sıcak.
Evet. Havası kuru, nemsiz ama çok sıcak.
Arkadaşlar şimdi bayağı bir şey yaptık. Ne kadar harcadık? Benim harcadığım para toplamda duvar falan dahil 70 bin lira. Ustaların işçiliği dahil 20 bin lira işçilikte. Maliyet 50 bin. Ustaların işçilik maliyetiyle 70 bin lira harcadık.
Komple boyası, sıvası 9 gün sürdü. İşçiliği. Ya köyde ev aldığınız zaman yani yapacağınız işte içini güzelleştirmek, sonuçta içinde yaşayacaksın.
Bu arada belki parkelerin de yeni olduğunu söyleyenler vardı. Hani parkeleri de değiştirdiniz mi diye. Ama parkelerde bir değişiklik yapmadık. Rengini de sevdik zaten.
Çok bir şey değiştirmedik parkelerde, cam.
Evet, parkelerde değil ama süpürgelikleri beyaz yaptık. Kapılarımızın mat boyasıyla süpürgeliği boyadık.
Ha evet, o süpürgelikler tabii çok kötüydü. Süpürgelikleri de aynı kapı boyasıyla.
Onları da kapı boyasıyla aynı olması açısından süpürgelikleri tek tek boyadık.
Ya şimdi biz İstanbul'da Çekmeköy'de de binada oturuyorduk. Bu renk çok güzeldi. Bu rengi yaptık. Her şey uyuyor. Malzemeye uyuyor. Bu koltuk takımı bizim İstanbul'dan geldi buraya. Yani birazcık şey oldu. Sığdırdık ama yani kafanıza göre yaparsınız arkadaşlar. Çünkü kirada değil. En güzeli kira değil. Kendi evin. Müstakil ev. Kafan rahat. Bir sonraki videoda da şeyi değineceğim. Köye geçtiniz. Göç ettiniz İstanbul'dan. Pek çok insanın şu an hayali. Biz pandemide aldık burayı. Bizim böyle bir fikrimiz, aklımızda bir plan yoktu biz buraya gelelim yaşayalım diye ama kiralardan sonra gelmek zorunda kaldık. Şu an ayak uyduruyoruz bir senenin sonunda. Köye geldiniz, ne iş yaparsınız? Bununla alakalı tekrar video çekeceğim. Yaptığım işle alakalı video çekeceğim. Çünkü çok...
Evet, soranlar oluyor. Bu şekilde göçtünüz köye ama ne iş yapıyorsunuz, nasıl geçiniyorsunuz diyenler oluyor.
Evet. Aynen öyle. O konuda da tekrar video atacağım. Köyde de video atmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Her şey için teşekkür ederiz. Durum böyle. Bizim keyfimiz yerinde. İnşallah herkesin keyfi yerindedir. Allah herkesin gönlüne göre versin. Yani biz istiyorduk böyle kafamız rahat olsun. Ya üst komşuyla biz çok sorun yaşadık İstanbul'da. Herkes sorun yaşıyor. Ev sahibiyle herkes sorun yaşıyor. Şu an hani inşallah hani herkes gönlündeki bir eve kavuşur. Biz de herkesin aklına bir fikir olsun diye bu videoyu atıyorum. Umarım sevmiştirsiniz arkadaşlar. Sevdiyseniz kanala abone olun. Like atarsanız ön plana çıkar. Biz de mutlu oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Bay bay.